Merhaba arkadaşlar, ben Deniz, Fen Bilgisi Öğretmeni Hatice. Bugün 8. sınıfın ilk ünitesi olan mevsimler ve iklimi işleyeceğiz. Bu ünitede mevsimlerin nasıl oluştuğunu, dünyanın eksen eğikliğini, ışığın birim yüzeye düşen enerji miktarının mevsimler üzerindeki etkisini, dünyanın dönme ekseniyle güneş etrafındaki dolanma düzlemi arasındaki ilişkiyi iyi bilmelisin. Mevsimlerin oluşumu ile başlayalım. Mevsimlerin oluşumu. Yukarıdaki şekilleri dikkatli incelediğimizde her mevsim birbirinden farklı hava olaylarının gerçekleştiğini görüyoruz. Peki bu farklılık nasıl gerçekleşiyor olabilir? Dünyanın şeklinden bahsedelim. Kutuplardan basık, ekvatordan şişkin şekline geoid denir. Dünyanın iki türlü hareketi vardır. Birinci hareketi dünyanın kendi ekseni etrafındaki dönme hareketi. Bu hareketini 24 saatte yani bir günde tamamlar ve bunun sonucunda gece gündüz oluşur. Buna bağlı olarak günlük sıcaklık farkları ortaya çıkar. Bu hareketinin saat yönünün tersi istikametinde olduğunu da unutmayalım. Burada güneşe bakan yüzünün gündüzü oluşturduğunu, güneş almayan yüzünün geceyi oluşturduğunu görüyoruz. İkinci tür hareketi dünyanın güneş etrafındaki dolanma hareketi. Bu hareketini 365 gün 6 saatte tamamlar. Bu hareket esnasında ekvator ile dolanma düzlemi çakışmaz. Dünya güneş etrafında eliptik bir yörüngede dolanır. Bu dolanma yönü yine saat yönünün tersinde batıdan doğuya şeklinde gerçekleşir. Ve bu dolanım süresi ise 365 gün 6 saattir ve bunun sonucunda da mevsimler meydana gelir. Dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesi ve güneş etrafındaki dolanma hareketi eş zamanlı gerçekleşir. Kendi ekseni etrafında dönme düzlemi ile dolanma düzlemi arasında 23 derece 27 dakikalık bir açı oluşur. Bu açıya eksen eğikliği denir. Dünyanın güneş etrafında dolanma hareketi ve eksen eğikliğinden dolayı mevsimler oluşur. Mevsimler arasında sıcaklık farkı oluşur. Farklı bölgelerde gece gündüz süresi farklı olur. Farklı yarımkürelerde farklı mevsimler yaşanır. Mevsimler nasıl oluşur? Dünyanın güneş etrafında dolanma hareketine bakacak olursak 4 farklı konum verildi. 21 Haziran, 23 Eylül, 21 Aralık, 21 Mart. Bunları tek tek inceleyelim.
21 Haziran. Kuzey yarımkürede yaz başlangıcı, güney yarımkürede kış başlangıcı. Kuzey yarımkürede güneş ışınları öğle vakti yengeç dönencesine dik olarak gelir. Bu tarihten itibaren kuzey yarımkürede yaz, güney yarımkürede ise kış mevsimi yaşanmaya başlar. Kuzey yarımkürede gündüzler kısalmaya, geceler ise uzamaya başlar. Güney yarımkürede ise geceler kısalmaya, gündüzler uzamaya başlar. Ekvatordan kuzeye doğru gidildikçe gündüzler uzar, geceler kısalır. Bu tarih kuzey yarımkürede yaz, güney yarımkürede kış mevsimi başlangıcıdır. Yaz gün dönümü olarak da karşımıza gelir. Türkiye kuzey yarımkürededir, unutmayalım arkadaşlar. Burada güneş ışınlarının dik gelmesiyle ilgili bir görüntü verilmiş. Yeryüzünün herhangi bir bölgesine güneş ışınları dik ya da dike yakın bir açıyla düşerse birim yüzeye düşen enerji miktarı yüksek, yüksek olur. O bölgenin sıcaklık değerleri de yüksek olur. Güneş ışınları eğik bir açıyla düşerse birim yüzeye düşen enerji miktarı da düşük olur. O bölgenin de sıcaklık değerleri düşük olur. Bu yüzdendir ki yıl boyu güneş ışınları ekvatora dik ve dike yakın gelir ve ekvator yıl boyu sıcaktır. Kutuplar bölgesi ise yıl boyu güneş ışınlarını eğik açıyla alır. Bu yüzdendir ki kutuplar daha soğuktur. Biraz önce anlatmıştık. 21 Haziran'da güneş ışınlarının öğle vakti kuzey yarımkürede yengeç dönencesine dik geldiğini söylemiştik. Burada ondan bahsetmiş. 23 Eylül. 23 Eylül ekinoks tarihi arkadaşlar. Kuzey yarımkürede ve güney yarımkürede gece ve gündüzün eşit olduğu tarih. Kuzey yarımkürede sonbahar başlangıcı, güney yarımkürede ilkbahar başlangıcı. Güneş ışınları her iki yarımküreye de aynı açılarla denk gelecek. Ancak öğle vakti ekvatora dik açıyla düşecek. 23 Eylül'de dünyanın her yerinde gece gündüz eşitliği yaşanacak arkadaşlar. Ve bu olaya da biz ekinoks diyeceğiz. 21 Aralık. 21 Aralık Kuzey Yarımküre'de kış başlangıcı, Güney Yarımküre'de yaz başlangıcı arkadaşlar. 21 Aralık'ta güneş ışınları Güney Yarımküre'de Oğlak dönencesine dik gelecek.
Bu yüzden Güney Yarımküre'de en uzun gündüz, en kısa gece yaşanırken Kuzey Yarımküre'de en uzun gece, en kısa gündüz yaşanacak. Bu tarihten sonra Güney Yarımküre'de gündüzler kısalmaya, geceler uzamaya başlar. Kuzey Yarımküre'de ise geceler kısalmaya, gündüzler uzamaya başlar. Bu tarihten itibaren Güney Yarımküre'de yaz, Kuzey Yarımküre'de kış mevsimi yaşanmaya başlar diyeceğiz. 21 Mart Ekinoks tarihi. Kuzey Yarımküre'de ilkbahar başlangıcı, Güney Yarımküre'de sonbahar başlangıcı. Güneş ışınları her iki yarımküreye de aynı açılarla gelecek. Ancak öğle vakti ekvatora dik açıyla düşecek. Yine 21 Mart'ta dünyanın her yerinde gece ve gündüz eşitliği yaşanacak arkadaşlar. Devam edelim. Bilmen gereken, bilmende fayda olan bazı noktalardan bahsedeceğim şimdi. Birim yüzeye daha dik açıyla gelen ışık enerjisi, birim yüzeye daha eğik açıyla gelenden daha çok sıcaklık artışı sağlayacak. İkinci nokta, güneşten gelen ışınlar kutuplara yakın bölgelerde daha geniş bir alanı etkilediği için daha az ısınırken ekvatora yakın bölgelerde ise daha dar bir alana etki ettiği için daha çok ısınmaya sebep olacak. Üçüncü nokta, güneş ışınlarının geliş açısı ve aydınlanan bölgelere göre aynı anda farklı yarımkürelerde farklı mevsimler yaşanmasına neden olacak. Dördüncü nokta, güneşten gelen ışık ve ısı enerjisinin mevsime olan etkisini belirleyen yardımcı faktör yeryüzünün ışığı yansıtma ve soğurma oranıdır. Örneğin kutuplar ışığı çöllere göre daha fazla yansıtırlar. Bu yüzden kutuplar daha soğuktur. Burada önemli dediğimiz noktalar var. Şimdi de onlara bakalım. 21 Haziran ve 21 Aralık tarihleri gün dönümü. 21 Haziran yaz gün dönümü, 21 Aralık kış gün dönümü. 21 Mart ve 23 Eylül tarihleri ise ekinoks tarihleri. Dünyanın güneşe olan uzaklığı mevsimlerin oluşumuna etkisi yoktur. Dünya güneşe en yakın olduğu tarih 3-4 Ocak. Bu tarihte Kuzey Yarımküre'de kış mevsimi yaşanır. Dünyanın güneşe en uzak olduğu tarih 3-4 Temmuz. Bu tarihte Kuzey Yarımküre'de yaz mevsimi yaşanır.
Bunun sonucu olarak dünya güneşe olan uzaklığı mevsimlerin oluşumuna etkisi yoktur diyeceğiz. Güneşin dünyaya geliş açısının değişmesi insanların gölge boylarını etkiler. Işık daha dik geldiğinde gölge boyu sıfır olur. Diğer önemli noktamız 21 Haziran'da Kuzey Yarımküre'de aydınlanan bölge Güney Yarımküre'de aydınlanan bölgeden daha büyüktür. 21 Aralık'ta ise Güney Yarımküre'de aydınlanan bölge Kuzey Yarımküre'de aydınlanan bölgeden daha büyük olur. Devam edelim. Mevsimlerin gündüz ve gece sürelerine etkilerine bakalım. Biraz önce konuşmuştuk aslında bunları. Tekrar edelim. Kuzey Yarımküre'de 21 Haziran tarihinde en uzun gündüz, en kısa gece yaşayacağız. Güney Yarımküre'de ise en kısa gündüz, en uzun gece yaşanır. 23 Eylül tarihinde Kuzey Yarımküre'de ve Güney Yarımküre'de gece ve gündüz süreleri eşittir. 21 Aralık tarihinde Kuzey Yarımküre'de en kısa gündüz, en uzun gece yaşanır. Güney Yarımküre'de ise en uzun gündüz, en kısa gece yaşanır. 21 Mart tarihinde Kuzey Yarımküre'de ve Güney Yarımküre'de gece ve gündüz süreleri eşittir. 21 Haziran tarihinde en uzun gündüz, en kısa gece yaşanır. Güney Yarımküre'de ise en kısa gündüz, en uzun gece yaşanır arkadaşlar. Devam edelim. 21 Haziran'da kuzeye gidildikçe gündüz süresi uzar. 21 Aralık'ta güneye gidildikçe gündüz süresi uzar. Ekvator üzerindeki yerlerde yıl boyunca gece ve gündüz süresi daima eşittir arkadaşlar. Bir soru geldi karşımıza, hemen bakalım. Dünyanın eksen eğikliği olmasaydı neler olurdu? Işınlar yıl boyunca ekvatora dik gelirdi. Gece ve gündüz süreleri eşit olurdu. Dünya üzerindeki bir nokta ışığı yıl boyunca aynı açı ile alacağı için mevsimler oluşmazdı. Bir bölgede hep aynı mevsim yaşanırdı.